Zaman mı hayattır, hayat mı zaman? Mesela uçuk erguvan düşleri olan bir genç kız için hiçbir şey ifade etmeyebilir zaman. Kara sevda pençesinde kıvranan bir delikanlı için şiirlerini üzerine kanıyla yazdığı peçetenin kanını emip soldurma zamanı olabilir. Cennete merdiven dayamış bir aksakallının kuru gözyaşlarının damlayamama zamanından ya da her Nisan ayında mimozasının çiçek açmasını bekleyen bahçıvanın hasretinden başka ne olabilir ki zaman? Fakat hayır, ey zaman, insan türü hayatını sayarken karşısına olmadık meseleler çıkartan ey fani soytarı, artık ben de seni kayda alacağım. Belki bir gün hayatı sen değil, biz tutacağız. O gün gelene kadar yenildik sana. Şimdilik. Leyla Mümtaz ıslak kömür karası gözlerini Max'in günlüğünden kaldırıp Aşiyan tepesindeki müştemilatın penceresinden Boğaziçi'ne baktığında sevdiği adamın günlük satırlarına ilham olan renkleri gördü.